Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Ama seriye başlamadan önce şu Brawl Stars oynayan herkesin bildiği bir gerçekten bahsedeceğim. Sosis Jopi. Oyundan kalktı diyenler var. Oyundan kalkmadı diyenler var. Arkadaşlar oyundan kalkmadı. Ben hala Sosis Jopi ile karşılaşıyorum. Hatta dün Sosis Jopi ile karşılaştım. Bu arada yeni uyandım. Sesim kötü gelebilir. Ee, saatte on buçuk gibi, on kırkmış. Uyandım. Şöyle e, iki tane maça mı girdim? Savaş gününe geldim. Bak ismi Joe. Gördünüz değil mi? Joe. Bunu üç altı dakika yaptığım maçta da yine Joe var. Aynı yerde. Sonra üç dakika yaptı Eliza var ortada. altı dakika önce yaptığım maçta da ortada Eliza var. William, William. Bu Eliza da bana beş ne beşi altı yedi kere denk geldi. Her seferinde de yani e, ilk önce bir de Kava var arkadaşlar. Onu bilmiyorum. Videosunu yapmış mıydım? Bir maçta iki kere Kava denk geldi bana. Evet. Hesaplaşmadaydım. Şimdi arkadaşlar hesaplaşmayı açtım ben. Ee, bu serinin amacı biz koronavirüsüz ya şu anda. Ee, koronavirüs kaç kişiyi öldürecek? Yani biz e, bir oyunda kaç kişi öldürdüysek onları sayacağız. Bakalım e, hesabı maxladığımız zaman kaç kişi öldürmüş olacağız. Ben bu on bin yüz bine kadar gider bence. Bilmiyorum ki. Hepsini e, şey yapmam gerekecek. Ama illaki bir maçta birinci olmamı istiyorsak bir kişi öldüreceğiz. Koronavirüs. Biliyorum abi. Şu abi William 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 William. Arkadaşlar bak yalan yok. William gör, görüyorsunuz William. Hatta şeyde gördünüz, dostluk maçı değil. Yalan değil arkadaşlar. Bak şimdi biraz sonra şey görürüz. Abi git ya. Ha, bu arada ben William'ı öldürdüm değil mi? Bir o zaman. Eliza. Abi bunlar bot mu ya? Bunların bot olma...
Biz Joe'ya görmediğimiz kalmıştı. Arkadaşlar kaç kişi öldürdük? Ben saymadım. Bence bunu saymayalım. Şimdi siz serinin amacını anladınız ya. Ben hemen bir kağıt kalem getireyim. Ee, evet bu arada yeni iki kutumuz var. Bu kutu biriktireceğimi düşünmüyorum. Hadi bir karakter Leon. Yeah. Zaten arkadaşlar adamda olduğum için kağıt. Küçük boyuyla büyük işler başaracak. Uzanıyorum arkadaşlar. Of, son anda. E, kalem yok. Şunu kullan işte. Bunun ucu da kötü. Bunu kullan. Şimdi arkadaşlar e, yorumlara yazın. E, isterseniz bu oyun hastası var görüyorsunuz. Pro Emre var. Ondan sonra kulübe bakıyorum da Süper Ali var. Ege var. Ondan sonra Leon var. E, Hebele Hebele var. İsterseniz bunları da yanıma alıp e, onlarla beraber bu seriyi devam ederiz. Çift hesaplaşma olarak. Hmm, tabii ki isteğinize bağlı. İsteğinize bağlı. Tabii onlarla da konuşmam gerekiyor. Ee, şuraya bir anket başlatmak istiyorum. İnşallah başlatabilmiş. Şu e, bir dakika arkadaşlar. Hemen ben bir şeye bakıp geliyorum. Niye Brawl Stars'ı güncelleyeceğim şimdi? Brawl Stars'ı biz güncellemedik mi iki gün önce? Yeni karakter mi geldi? Benim haberim yok. <laughs> Şu efsanevi karakter. İyi. Sport mudur onun adı? Nedir işte. Dur, kili şuraya yazsak. Ölüm buraya, yenilgi de buraya.
Evet arkadaşlar. üç, iki, bir başladık. Bu arada şu videoyu sildim arkadaşlar. Çok yer kaplıyordum. P S G kupasına katıldım. Arkadaşlar çok saçmaydı gerçekten. Vallahi billahi. Ne oldu biliyor musunuz? <laughs> İki kere zafer aldık. Dört kere yenildik. O kadar kötüydük yani. Yine Tony abi ya. Yine Tony ya. Abi bunlar bot bot. Kesin bunlar bot. Eliza. Bobo, Pete. Lan bunlar diğer maçta da vardı. Arkadaşlar ne oluyor gerçekten ya? Ben birini öldürdüm mü? İyi. Öldüm mü? İyi. Kazandım mı? İyi. Yenildim mi? İyi. Çok saçma değil mi ya? Pete. Gel istersen oynamak istiyorsan. Bir. Bir, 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 bir. Evet arkadaşlar, iki kişi öldürdük. Hemen buraya not olarak yazalım. Hiç ölmedik. Ölümle yenilgi aynı şey olmaz mı? Arkadaşlar bu arada şu seriyi biraz daha tanıtayım size. Ee, Shelly beş yüz olana kadar başka bir karakterle oynamak yok. Hatta Shelly dünya rekorunu bile kasabiliriz. bin, bin yüz, bin iki yüz, bin üç yüz, bin dört yüz, beş bin altı yüz, yedi bin, beş bin altı yüz çok güzel değil mi ya? Benim kafam çok güzel ya. Arkadaşlar bu arada e, şunu da aklımda var. Bu seriyi yapan birini ben hiç görmedim. Ben bu seriyi yapan kimseyi görmedim. Çalıyorsun falan demeyin çünkü ben görmedim. Ha ayrıca e, kupa yolunu da almama gerek yok. Bir dakika. Arkadaşlar bir de e, bu seri bitene kadar hesaplaşma oynamayı düşünüyoruz. Düşünüyorum. O yüzden hiçbir şey almama gerek almama gerek yok. Nasıl olsa şeyle de yapmıyoruz. Yani başka bir karakter de yapmıyoruz beş yüze kadar. beş yüzden sonra Nita beş yüz, El Primo beş yüz derken ben burayı bin beş yüze kadar getireceğim değil mi? Bu doğru.
Şuraya kadar gelene kadar, şuraya gelene kadar nasıl? Buraya gelene kadar almayacağız. Tabii ondan sonra da koltuğu alacağım. Onu da beş yüz yapacağım, iki bin. Sonra burada ne var? Ee, bul var falan işte. Belki kutulardan da bir karakter çıkar. O yüzden bilmiyorum. Her bölüm on dakika olacak arkadaşlar. Ee, o zaman bu videomuzu beğendiyseniz ne yapıyoruz? Like atıyoruz. Ve kanala abone oluyoruz. Bay bay diyoruz.